Paranaliz'den herkese merhabalar. Bugün ekonomideki son gelişmeleri konuşacağız. Yanımızda çok değerli bir iktisatçı, Türkiye'nin en önemli ekonomistlerinden Doktor Cüneyt Akman var. Hoş geldiniz Cüneyt Bey.
Hoş bulduk ama e, vallahi Türkiye'nin en önemli ekonomistlerinden biri değilim yani. E, hazır demişken dünyanın da bari e, ben fazla e, itiraz etmeyeyim olmuşken.
<laughs> Onları izleyicilerimizin yorumuna bırakalım.
Şaka bir yana, yani Türkiye'de hakikaten çok değerli iktisatçılar var. E, onların yanında e, e, böyle söylemeye gerek yok. Ama olsun, hadi başlayalım o zaman.
Ee, Cüneyt Hocam, şuradan başlamak istiyorum. Ee, Bakan Şimşek'in geçenlerde şöyle bir açıklaması oldu. Ekonomi programımız iki tane şoka dayandı. Başarısız olsaydı bu iki tane şoka dayanır mıydı diyor. Siz bu yoruma katılıyor musunuz?
Vallahi eskiden şöyle şeyler vardı. Ee, televizyon programlarının reklamlarında şok, şok, şok az sonra diye. Şimdi şok, şok, şok az sonra ne oldu? Hep beraber gördük yani. Ee, bahsettiği Sayın Şimşek'in e, iki şok dediği. Bunlardan birisi e, Sayın İmamoğlu'nu e, hapse attılar. Onun üzerine büyük e, toplumsal olaylar oldu ve piyasada bundan rahatsız oldu. Öyle söyleyelim yani. En azından finansal piyasalar rahatsız oldu. İnsanlar rahatsız oldu. Yabancı yatırımcılar, yerli yatırımcılar rahatsız oldu. E, büyük miktarda e, ülkeden çıkış, e, gelen sermaye, sıcak para geriye çıktı. Efendim, insanların bazıları da tekrar T L'den dolarizasyona döndüler vesaire falan. Yani işte bunun sonucunda e, faizler yükseldi. Bir iniş sürecindeydi. E, aynı zamanda da e, belli bir değerlenme de oldu e, dolarda. Onu durdurabilmek için dövizde e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası çılgıncasına döviz sattı. Hani bazıları da diyor ki hani vardı da sattık. E, yani bununla ilgili yorum yapmayacağım. E, bir bahsettiği şok bu. İkinci bahsettiği şok da Trump'ın ticaret savaşları başlatması. O zaman iki tane soru sorayım e, ben de Sayın Şimşek veya onunla aynı fikirde olanlara. Birincisi, e, halkın büyük bir bölümü, bu anketlerde gözüküyor, benim kendi yorumum değil, e, İmamoğlu'na yapılan operasyonun, daha doğrusu İmamoğlu'nun içeriye atılmasının bir operasyon olduğunu ve bunun da e, yolsuzlukla falan iddia edildiği gibi yolsuzlukla falan iddia e, şey olmadığı, ilgisi olmadığı ve daha çok e, iktidarın onu bir rakip olarak görmesinden, o rakibi elimine etmek istemesinden kaynaklandığı. Yani halkın çoğu anketlerde buna inanıyor.
Muhalefetin tamamı buna inanıyor. E, şöyle sorarsanız yargı bağımsız mı diye sorulduğunda neredeyse kimse inanmıyor şu sıralarda yargının bağımsız olduğu veya çok az insan inanıyor. E bunların hepsini beraber ele aldığınızda e, o zaman şu çıkıyor. E, ki benim kanaatim de öyle. E, bu e, İmamoğlu'na yapılmış olan şey bir operasyondur ve siyasi maksatla yapılmıştır. E, Sayın Mehmet Şimşek bu siyasi iktidarın bir bakanıdır. Dolayısıyla ya işte bu bir dışsal şoktur, bize böyle gökten yıldırım gibi düşmüştür veya kafamıza meteor gibi düşmüştür, bizim bundan bir alakamız yok diyecek durumda değildir. Kendisi de bu e, e, siyasi operasyonun bir parçasıdır. O iktidarın bakanı olduğu müddetçe. Ha şöyle olabilir, diyebilir ki kendisi bu operasyona karşıdır mesela. Olabilir çünkü kendi başına dert açmıştır. Yani ekonomi e, programı sekteye uğramıştır. Herhalde bunu istemezdi. Böyle bir sorunla ek olarak uğraşmak istemezdi. Ama o zaman iki şey vardı yapacağı. Bir, gidip bunu önce kendisi e, yüz yüze iktidar mahfilleriyle konuşmak ve itiraz etmek. Ha eğer sözünü dinletemiyor ise o zaman açıkça halkın önünde, medyanın önünde bunu eleştirmek ve hala daha sözünü dinletemiyorsa ve bunun kesinlikle ekonomi programını e, zarara ve halkı da zarara sokacak bir şey olduğuna inanıyorsa o zaman istifa etmek. E, yok eğer bunun doğru olduğuna inanıyorsa o zaman da kalkıp şunu demeyecek. Ya bu bir şoktu, dışsal bir şoktu, ne yapalım bizim başımıza geldi falan. Hayır, o zaman sen bu e, şok dediğin şeyi yapanlar arasındasın. Değil mi? Onun için bu, bunu, bunu bir kenara koyalım bir kere. İkincisi tabii e, Trump'ın hadisesi. Ya Trump zaten evvelki e, şeyin, e, birinci başkanlığında e, Çin'le ticaret savaşını başlatmıştı. Birinci ticaret savaşı diyelim onu. İktidara gelmeden önce de Çin'le gümrük tarifelerini arttıracağını Çin'e karşı söylemişti. Hem de defalarca. Yani böyle bir yeni ticaret savaşını başlatacağı Mısır'daki Sağır Sultan biliyordu. Bunun neresi beklenmedik bir şok Allah aşkına? Bu bilinen bir şey. Böyle olacağı da herkes biliyordu, bekliyordu. E, Sayın Şimşek bunu beklemiyorsa o kendi başına bir sorun. Yok bekliyor ise bunun bir böyle aniden karşımıza çıkmış bir şok olması söz konusu da değil. E, programı planlarken zaten bunun tedbirini alması gerekiyor. Ki yeri geldiğinde de diyor ki ya biz tedbirini aldık e, çok fazla miktarda rezerv biriktirdik.
Peki siz tedbirini aldığını düşünüyor musunuz Mehmet Şimşek'in?
Değil mi?
Yani bütün bu olasılıkları dikkate alarak bir program uyguladığını.
E şimdi ona gelelim tabii. Düşünmüyorum doğal olarak.
E, vallahi yani rezerv biriktirdi. E, Sayın Nebati döneminde e, çok miktarda rezerv satıldığı için doları e, veya dövizi düşük tutmak maksadıyla e, şimdi o politikadan vazgeçilmiş idi. Tam tersine döviz alma yoluna gidilmişti. Fakat e, geçenlerde bizzat e, yani Şimşek'in kendisi itiraf etti. Dedi ki ya bu dövizler tabii eriyecek. Çünkü biz bunları cari fazla vererek toplamadık ki. Biz bunları borç aldık dedi. Şimdi <laughs> onun için ben e, bugün itibariyle paraanaliz nokta com'dan nokta com'da bir yazı daha yazdım. Yani aslında ikinci yazım bu, birbirini tamamlayan. E, dün yazdığım yazı tırnak içinde halamın bıyıkları olsa ya Şimşek'in enflasyonla kahramanca mücadelesi. Yani o öyle olsaydı, bu şöyle olsaydı, şu olmasaydı, bu olmasaydı biz çok güzel enflasyonla mücadele ederdik. E böyle değil tabii durum. İkincisi ise tam şimdi söylediğim konuyla ilgili e, bir yazı bu. E, el aşıyla öğün olmaz, o da vaktinde bulunmaz demiş atalarımız. E, Sayın Mehmet Şimşek'in e, sözüm ona dezenflasyon politikası diye. Burada da bunu e, söylüyorum. Şimdi olumsuz şoklardan bahsediyor e, Sayın Şimşek. Bunların hiçbirisi şok değil çünkü bilinen veya kendisinin e, içinde dahli olduğu şoklar. O zaman ona hazırlıklı olması lazım. E, olumlu şoklardan da bahsedin biraz. Nedir olumlu şoklar? Ya sizin döneminizde, e, hadi sizin döneminizden biraz önce yüz yirmi dolardan petrol geldi altmış dolara yarı yarıya. Sadece bu bile hiçbir şey yapmasanız enflasyonu düşürürdü. Yani hiçbir şey yapmayın. Enflasyon düşerdi sadece bundan. Petrol fiyatları çünkü neredeyse her şeyin girdisi. Üstelik sadece petrol fiyatları da düşmedi. Dünya çapında bütün önemli ham maddelerin fiyatları düştü. Yani siz hiçbir şey yap. Sonra Sayın Cumhurbaşkanı demiyor mu zaman zaman ya yurt dışında enflasyon yükseldi, o yüzden ne yapalım bizde de yükseldi. Değil mi? Bunu sık sık söylüyor. Çünkü Covid döneminde bir ara enflasyon Amerika'da neredeyse yüzde onlara yaklaştı falan. Ee, başka yerlerde de oldu bu. E, oradan kaynaklanan bir şey. E ne yapalım yurt dışında böyle oldu bize. Şimdi tabii o, onun bir karşı sorusu var. Ya yurt dışında en fazla yüzde on olmuş enflasyon. Hadi bazı yerde on bir olmuş. Sen de yüzde yüze gelmiş neredeyse. Yani e, TÜİK'lerde seksen ne bulmuş? E, kimileri diyorlar ki yüzü geçti aslında. E şimdi bu durum böyle. O zaman sorulur ya e, elin yüzde onluk enflasyonu sana vurduğunda nasıl yüzde yüz yapıyor diye. Onun bir cevabı olur. Geçtik o cevaptan yani. Değil mi? O zaman şu soruyu soralım ya. Yani E, yurt dışında enflasyon o yüzde on birlik seviyelerden mesela Avrupa Birliği'nde yüzde üç ve altına doğru geldi. Amerika'da da durum böyle. Gelişmekte olan ülkelerde de durum hızlı bir düşüşü gösteriyor. Hatta e, Mayıs ayında, yani P M I'lara bakarsak e, Nisan-Mayıs aylarında daha ciddi bir düşüş gözüküyor. E, o zaman yurt dışında enflasyon yükselirken bizimkisi yükseliyor da yurt dışında enflasyon düşünce bizimkisi niye düşmüyor? Düşmesi lazım değil mi? Alın sana olan ikinci bir olumlu şok. Üçüncü bir olumlu şok daha var. Ee, Batı efendim Ukrayna'dan dolayı, Rusya tehdidinden dolayı öyle görüyorlar. Rusya'yı tehdit olarak görüyorlar. Suriye'deki hadiselerden dolayı, İran'la ilgili en son Bessent, Hazine Bakanı Amerika'nın, Bessent'le Şimşek ve Karahan, T C B Başkanı oturdular, bir toplantı yaptılar. Orada Bessent ne dedi? İran konusunda bize yardım edin. Rusya ile ilgili fazla işler karıştırmayın. Öyle finansal falan operasyonlara girmeyin. Ondan sonra bunları söyledi yani e, büyük ölçüde. E şimdi bu, dolayısıyla sana son derece tahammülkar davranıyorlar. Yani Türkiye'ye çünkü çok uzun yıllardan beri ilk defa ciddi ihtiyaçları oldu. Onun için yani ortada bir takım acayip hadiselere, yani Kıbrıs'ta dönen bazı hadiselere, kara para e, operasyonlarına ki Amerika bu konuda biliyorsun bizi gri listeye sokmuştu bir ara. Buna benzer şeyler. Şimdi gözlerini kapatıyorlar yani. Niye? İhtiyaçları var. E bu sayede de bazı paralar Türkiye'ye geliyor, giriyor, çıkıyor. Tamam. Bunların bile e, kendine göre tırnak içinde bunlar çok olumsuz sonuçları olur ama <clears throat> bazı durumlarda da seni işte net hata noksandan durumu kurtarır. Değil mi? Bunları hiç saymıyor. E şimdi böyle baktığımız zaman yani Sayın Şimşek'in bir şey yapmasına gerek yoktu. Enflasyonu düşürürdü. Zaten bırakınız, bak başka bir şey daha söyleyeyim. O zaman şunu da söyleyeyim. Yahu şimdi e, Sayın Şimşek e, e, ne zaman geldi iktidar, yani şeye, göreve? Haziran'ın e, iki bin yirmi üçün Haziran'ında geldi. Neydi enflasyon o dönem? <clears throat> Yüzde otuz dokuz buçuktu. E, aylık enflasyon ne kadardı? Yüzde sıfırdı. Bugün e, enflasyon ne kadar? Yüzde otuz sekiz. Aylık enflasyon ne kadar peki? Yüzde üç.
Evet.
Yani bu yüzde otuz sekize de düşmek nasıl oldu biliyor musun? Eski yüksek baz oranları hesaptan çıktı. Bir matematiksel nedenden dolayı düştü. Yani büyük ölçüde öyle oldu. E şimdi bunlara bakınca bunun neresi başarı Allah aşkına?
Ki bu TÜİK'in açıkladığı rakamlar, ki bu TÜİK'in açıkladığı rakamlar, ENAG'ın açıkladığı rakamlar bambaşka zaten.
He? O ayrı. Hadi o her iki dönem içinde öyle de hani madem ki tek bir ölçüt kullanıyoruz o zaman aynı ölçütü kullanalım yani her iki dönemi kıyaslarken.
Onları hiç konuşmaya gerek yok gibi.
E şimdi otuz dokuz buçuktan almışsınız.
Bunu yüzde altmış beşe çıkarmışsınız. Sonra eski seviyesine <laughs> geri getirmişsiniz. Diyorsunuz ki ya ben ne güzel bir enflasyonla mücadele yaptım. Bunun neresi yani? Bu, bu söylenecek bir şey yok. Bir de rasyonellik meselesi var ki o da ayrı. Belki de e, onu da konuşmak gerek.
Evet, şimdi diğer e, Mehmet Şimşek'in politikalarına bahsetmişken bir de şunu sormak istiyorum. Mehmet Şimşek'in politikası ile ilgili birçok iktisatçı rasyonel dönüş yorumu yapmıştı geçmişte.
Hı hı.
Siz de bu yoruma e, itiraz etmiştiniz. Hala aynı fikirde misiniz?
Yani şimdi rasyonel var, rasyonel var. Ee, Sayın Nebati'nin politikası da kendince rasyoneldi. Politik bir rasyonelitesi vardı. Yani iktidara, mensup olduğu iktidara seçim kazandırmak istiyordu. Onun için ekonomideki bazı dengeleri kasıtlı olarak bozuyordu. Bu arada bozduğu dönem bile aslında Mehmet Şimşek'le o derece kötü bir dönem değildi. Yani rakamları gösteririz. Ayrıca Nebati döneminde efendim e, hatırlayın Covid'ler yaşandı, bilmem neler yaşandı. Bütün dünya bir krize girdi falan. Yani petrol fiyatları aldı başını yukarıya çıktı, o dediğim rakamlara çıktı. Yani Nebati dese ki ya ne yapayım kardeşim, başıma her türlü felaket geldi. Ya adamın e, haklı bir mazereti olabilirdi.
Sığınacak bir noktası var.
<laughs> Yani burada öyle bir mazeret de yok yani. Şimdi böyle baktığında yani rasyonelitenin bir tarafı. Ondan ne bekliyorsun? Nebati'nin e, ortodoks polit, e, iktisata göre rasyonel olmayan, e, yani teoriye uymayan özellikleri Şimşek döneminde e, ortodoks, yani neoklasik iktisat dediğimiz bizim e, iktisatın e, veya finansın rasyonelitesine uyacak. Yani insanlar da bunu böyle beklediler. E, bazı iktisatçılar değil. Fakat şimdi orada ne söylüyordu <clears throat> Sayın e, Şimşek? Mesela K K M gibi, kur korumalı mevduat gibi e, ciddi bazı e, riskler, ilerisi için riskler doğuracak. Mesela geçmişin D Ç M'leri gibi dövize çevrilebilir mevduat. O hadisenin kalkacağı. İkincisi, o kadar çok makro ihtiyati <clears throat> tedbir adı altında artık ne bürokratların kendilerinin ne bankacıların doğru dürüst hesaplamayı yapmayı, yorumcuların kendisinin zaten yapamaz hale geldikleri <coughs> muazzam bir idari müdahaleler sistemi oluşmuştu. Dolayısıyla bir faaliyet, bir karar alındığında bunun piyasayı nasıl etkileyeceği içinden çıkmak mümkün değildi. Karma karışık bir sistem olmuştu. Burada da sadeleşme yapılacaktı. O tür makro ihtiyati tedbirler. Mesela ihracatçının dövizini zorla e, şeye satması, e, Merkez Bankası'na satması, efendime söyleyeyim e, bankaların e, zorla tahvil alımına e, yönlendirilmeleri vesaire falan, buna benzer e, sermaye yeterlilikleri adı altında falan çok sayıda böyle e, yükümlülükler getirilmişti. Ve bunlar ortadan kalkacaktı değil mi? Yani bunlar e, bu. Şimdi faizlerin de e, kasıtlı olarak düşük tutulmaması e, ve e, ne derler adına, kurunda faizin olduğu gibi kurunda piyasanın olması gerektiği seviyeye getireceği rakamlar. İşte ortodoks iktisatın beklediği budur. Şimdi daha başlangıçta şunu yapmaya başladı e, Sayın Şimşek ve ekibi. Enflasyonu düşürmekte T L'yi reel değerlendireceğiz dedi. Bu ne demek? T L'yi baskılayacağım demiş. E Nebati de T L'yi baskılı, pardon dövizi baskılayacağım dedi. O da baskılıyordu yani. Şimdi e, ikincisi, en son kararlarda ne aldı? Nebati veya Kavcı dönemindeki e, makro ihtiyati tedbirlerin, yani o çok eleştirilen, irrasyonel denilen tedbirlerin aynen benzerleri alındı. E, hani İngilizler olsa so what der böyle durumda. <laughs> Anlamadık nedir diye. Ha, şimdi ne oldu? Bu da böyle. Peki arada e, irrasyonelite adına ne yapılmış olsa e, hani onu bulalım, nesi rasyonel? Faizleri arttırdı. Faizleri arttırmak da uygulaması bakımından ele aldığımız zaman, ikincisi de kasıtlı olarak devalüasyon yaptı, yapıldı. Bu ikisi yan yana aldığında bunun neresi rasyonel diye oturur konuşuruz yani. Bence e, enflasyon politikasının başarısız olmasının en temel nedenlerinden birisi burada yaptığı hatalardı yani.
Peki bir de şunu sormak istiyorum. Enflasyonla mücadele programının başarısız olduğunu söylüyorsunuz. E, bu bekleneni vermediyse bundan sonra bizi ne bekliyor? Yani nasıl bir tablo bekliyor?
Vallahi rakamı gösterdim işte, bunun neresi başarılı yani. Aldığın yere getirmenin, bir de o arada enflasyonu geçmiş enflasyonu iki misline çıkarmanın e, ve bir de üstelik lobi yapıp efendime söyleyeyim e, vatandaşlara yapılacak ücret zamlarını özel olarak engellemenin, yani bu halka e, ne yapmak anlamına geldiğini konuşalım. Bunun sonucunda da şunu söylüyorsan, en son şunu söyledi Sayın Şimşek. Dedi ki ya e, merak etmeyin, her şey iyi gidiyor. E, bu enflasyonla mücadele programı bu olumsuz zamanlardan buraya e, aldığımıza göre üç yıl sürer dedi. Bir yılı geçti, dire, dayanın iki yıl daha kaldı dedi. Ya yani hani vatandaş hadi dayansın ama kredi kartları borçlarından, efendime söyleyeyim bireysel kredi borçlarından bankalar hiç tahammül etmiyor, sabretmiyor. Onlar hacizleri çakıveriyorlar yani.
E onlara ne yapacak? Onlara da iki laf söylesin. Değil mi? Bu işin bu tarafı. Yok öyle bir şey. E şimdi o zaman bunu konuşalım yani. E, ne yapıyor e, Sayın Şimşek? E, şimdilik bu kadar işin bu tarafında e, konuşmak istiyorum yani. E, çünkü çok büyük hatalardan bir tanesi uzun vadeli enflasyonla mücadele programları yapmaya kalkışmaktır. Bunun kendisi zaten birkaç yönden birden başarısızlığı size garanti eder. Ee, belki bir sonrasında niçin e, ciddi başarısızlığa uğradığını e, anlatırım ama şu kadarını söyleyeyim. Mehmet Şimşek'in e, dezenflasyon programı diye bir şey var tırnak içinde. Buradaki tek doğru cümle Mehmet Şimşek'in olduğu. <laughs> Geriye kalan birincisi bu bir dezenflasyon politikası değil. Yani yanlışlıkla e, enflasyonla mücadele başarısız olmadı. Zaten enflasyon yaratmak istendi. Bu çok ciddi bir iddia. Bunu ayrıca e, belki ileride konuşuruz. Çünkü ben sıklıkla söylüyorum, öyle enflasyon yanlışlıkla kazayen falan olmaz yani. Bile isteye yapılan bir şeydir. Yani bir ay enflasyon olur, iki ay enflasyon olur, fiyat artışı olur. Ona da enflasyon denmez. Çünkü enflasyon süregelen bir hadisedir. E, o zaman anlarım. Ama böyle yıllarca enflasyon o kasıtlı yapılan bir şeydir.
Siz enflasyonun yapay bir şekilde yaratıldığını söylüyorsunuz.
E tabii canım yaratılıyor, tabii ki yaratılıyor. E çünkü halkı soymanın en güzel yollarından birisi budur.
İddia ediyorsunuz.
Silah dayayıp soysan herkes itiraz eder. Enflasyon da cebinden para çalınırsa ona zor algılanıyor bugünkü dünya sisteminde. Yani bugünkü para sisteminde. Onun için hükümetler enflasyonu seviyorlar milletin cebinden. Özellikle bizim gibi e, gelişmekte olan diye e, söylenen ülkelerde. Yani
Yani e, örneğin hiçbir vatandaşımız bir alışveriş yaptığında alışveriş fişini incelediğini düşünmüyorum. Hani oradan nereye vergi gidiyor?
düşünün ama inceliyorlar. Gayet güzel inceliyorlar da ne yapsınlar yani. E, işin bu tarafını e, konuşuruz sonra. Yani dolayısıyla bir, ortada bir dezenflasyon politikası yoktu.
Peki,
Çünkü bir dezenflasyon politikası, yani daha doğrusu dezenflasyon, enflasyonla mücadele niyeti yoktu. Gerçek bir niyet yoktu. Olsa zaten başarısızlığı konuşuruz. Yani şöyle, yeterince başarılı olmadı da bir parça oldu deriz yani. Hiç başarısızlık e, söz konusuysa, tamamen başarısızlık söz konusuysa, demin rakamları verdim, o zaman e, ortada bir kasıt aranır değil mi? Birincisi zaten enflasyonla mücadele niyeti. Hadi yetersizdi diyelim yani. Veya çelişkiliydi. Hem mücadele edeyim istiyordu ama onu sonra yapayım. Ama önce enflasyon yaratayım istiyordu ve yarattı. Şimdi ikincisi, Program, yani dezenflasyon programı, dezenflasyon kısmını konuştuk. Program kısmı, ortada program yoktu zaten. O bakımdan ben en başından e, bu rasyonel bir politika değildir. İrrasyonel bir politikadan başka bir irrasyonel politikaya geçilmiştir. Ha, ortodoks politikaya göre daha rasyonel bazı vaatler verilmiştir diye o zaman anlattım. Ama şimdi hani o onların bile çoğu tutulmadığından daha rahatça söyleyebiliriz. O başka yönden irrasyoneldi, bu başka yönden irrasyonel ekonomi açısından. Siyasi olarak o başka bir yönden rasyoneldi. Bu da başka bir yönden rasyonel. Yani hiçbir şey kazayla olmuyor. Amaçlar falan gayet açık. Bu kadar işin bu tarafında. Ee,
Şuradan devam etmek istiyorum hocam, başka ekleyeceğiniz bir şey yoksa.
evet.
Ee, Mehmet Şimşek e, son açıklamasında her organize sanayi bölgesinin başına bir vergi memuru koyacağız. Böylece vergi kaçaklarını önleyeceğiz gibisinden bir açıklama yaptı. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Ya şimdi e, öyle bir soru sordun ki ben buna içimden geçen gibi cevap vermiş olsam hani direkt YouTube kanalını kapatırız ya. Onun için hani biraz abartmayla söylüyorum. Bu vergi meselesini ileride e, daha geniş konuşuruz. Türkiye'nin e, büyük bir yarasıdır bu vergi. Öyle söyleyeyim. Şimdi burada e, hani eski Osmanlı döneminde haraççıbaşı denilen bir vergi memuru vardı. Böyle halk aman şunu yapma ama bunu yapma, buradaki sansürlüyorum çünkü çok şeydir yani, ağır laflardır bunlar. Hani onu da yapma, bunu da yapma, bak ondan da vergi alırlar diye, bak gel, haraççıbaşı geliyor aman ha diye bir laf vardı eski Osmanlı'da. İş o noktaya döndü. O bile herkesin başına bir tane vergi memuru koyacağım demedi o dönem. Onlar bile demediler. İş o noktaya gelecek ki Sayın Şimşek e, bu dediğini yapmaya kalksın. <laughs> Maliye teşkilatı o kadar büyük ki aldığı, topladığı vergiyi ancak maliye teşkilatını harcarsın. Yani bu manasız bir şey bir kere. E, doğru da bir şey değil.
Bunu yapmanın mümkün olmadığını düşünüyorsunuz ya da akılcı olmadığını.
Ya mümkün tabii, istersen yaparsın da bir faydası olmaz, zararı olur. İkincisi, ülkede az vergi toplanmıyor. Bir de bir efsane var bu ülkede. Ya Türkiye'de vergi oranları az. Hayır, Türkiye dünyada en yüksek vergi oranları, O E C D ile ilgili yapılan kıyaslamalar da yanlıştır. Onu söyleyeyim. Türkiye'de çok yüksek vergi toplanıyor. Problem o değil. Problem Türkiye'de iki şey var. Bir, vergi adaleti yok. İkincisi, böylece vatandaşın hissedilen vergi yükü olanın da üstünde. Yani adaletsizlikten dolayı. İkincisi, vergiler de fazla.
Daha fazla vergi toplamak ne siyaseten doğru, ne vicdanen doğru, ne de hakkaniyet olarak doğru ya. Yani ne de ekonomi için faydalı. Tam tersine zararlı, ben size onu söyleyeyim. Türkiye'de Mehmet Şimşek daha fazla vergi toplasın, ekonomi daha kötüye gidecektir. Zaten topladı ve daha kötüye gidiyor. Onu ve bu şu da mümkün değil. Şu kadarını söyleyeyim. Şimşek'in politikası nedeniyle faizleri yükseltti. İnanılmaz bir bütçe yükü, faiz yükü, bütçede inanılmaz bir faiz yükü. Neredeyse e, personel maaşlarına yaklaşan bir faiz yükü ortaya çıktı. Bunu vergiyle karşılayamazsınız ki ya. Ne yapacaksınız? Ne, neyine kadar alacaksınız e, vatandaşın yani? Bu, bu böyle bir şey. Ve bunu e, eğer siz zaten faizle ümüğünü sıktığınız e, küçük ve orta boy işletmelerin üstüne bir de vergi yükünü arttırırsanız <clears throat> bunlar toplu halde iflas etmeye başlar. Zaten konkordatolar aldı başını gitti. <clears throat> Ne yapacaksınız? Bir kere eğer ödememe krizi başlarsa, çünkü bir firma iflas eder, en az on firmaya e, borçlarını ödeyemez. <clears throat> O borçlarını alamayan firmalar da başka firmalara borçlarını ödeyemez. Bir anda yüz firma birden, sonra bin firma riske girmeye başlar. Böyle bir nükleer zincir gibi, e, zincirleme reaksiyon gibi başlarsa bu olay, bunun sorumluluğunu kimse alamaz. Son derece kötü bir. Tam tersine ülkede toplam borçluluğu azaltıcı yapılandırma teşkilatları, faaliyetleri, planlamaları lazım. Vergiyle durumu daha kötü yapmanın bir alemi yok. Onun yerine şu e, yurt dışındaki rantiyerlere ve yurt içindeki rantiyerlere bol keseden dağıtılan faiz giderleri, onun yerine e, anlamsız bazı projeler, mesela Kanal İstanbul gibi veya başka türden <coughs> anormal para harcatacak şeyleri ortadan kaldıralım. <coughs> Üçüncüsü de, bu konuda liberallere katılıyorum, onu söyleyeyim. Devleti küçültelim gerçekten. Liberallerle anlaşmadım. Yani devletin ekonomik e, faaliyetlerini, e, harcamalarını daha doğrusu küçültelim. Devlet daha tasarruflu çalışsın. Ama liberaller bunu söyler. Yapmaya gelince bütün liberal hükümetlere bakın geçmişte, devletin harcamalarını tam tersine büyütmüşlerdir. Yani söylemeye gelince öyle, yapmaya gelince başka türlü.
Onun için e, madem öyle öyle yapalım yani. Ama onda da yok. E, oraya gelince aman dokunmayalım, burası itibardır ellemeyelim, burası filancanın sarayıdır ellemeyelim. Aa bu faizlere dokunmayalım sonra e, e, bizim zenginlerimiz ki onların gelirlerinin yarısı bile değil yaptıkları işlerden e, kaynaklanan karları. Geriye kalanı işte böyle rantlardır. Devlet böyle borçlanmasa e, onlar nasıl para kazanacak? Önce bu sistemi değiştirelim yani. Söyleyeceğim bu kadar.
Çok teşekkür ederiz hocam kıymetli yorumlarınız için. Değerli seyirciler, bir programın daha sonuna geldik. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.